Selamünaleyküm arkadaşlar. Cep telefonu tamir bakım onarım ileri seviye elektronik eğitimimiz devam etmektedir. Hamza hocam, şu anda ne işlemi yapıyorsun?
Yol çekme işlemi hocam.
Hat çekme işlemi yapıyoruz.
Evet.
Şu an kaç tane yaptın?
Yedinci falan bu tahmin.
7 tane hat çektin.
Evet.
Hepsini tek tek kontrol edeceğiz. Başarıların devamını diliyorum. Evet Ahmet hocam, ne yaptık?
Buyurun hocam. Yol çekiyoruz hocam.
Kaç tane çektin?
9 tane çektim hocam.
Kısa mesafeli, uzun mesafeli olarak çektin mi?
Evet hocam. Entegre altına çekiyorum şu an.
Başarıların devamını diliyorum.
Teşekkür ederim hocam.
Takdir ediyorum. Evet abi. Yalçın abi. Şu anda ne işlem yapıyoruz?
Hat çekme işlemi yapıyorum.
Kaç tane çektik şu anda?
İki tane çektim, üçüncüye geçtim hocam.
Üçüncüye geçtin. Ve sağlam bir şekilde, değil mi?
Tabii sağlıklı bir şekilde. Sağlam bir şekilde.
Hattı çekiyorsun. Başarıların devamını diliyorum.
Evet. Teşekkürler hocam.
Cep telefonu tamir bakım onarım ileri seviye elektronik eğitimimiz devam etmektedir. Yeni kayıtlar için bekliyoruz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.